Mustafa Kemal Atatürk Samsun'dan yola çıkıp Havza'ya gelmiş ve Havza'dan burayı arattırıp Amasya güvenli mi diye sormuş. Aldığı cevap Amasya emrinize amadedir olmuş ve Amasya'ya gelmiş. Milletin istiklalini yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır sözü Mustafa Kemal Atatürk'e ait ve Amasya'da söylenmiş. Yani Mustafa Kemal Atatürk bağımsızlığın ilk adımlarını Amasya'da atmış. Yavuz Sultan Selim. Amasya Şehzadeler kenti desek yalan söylemeyiz. Çünkü on iki tane şehzade çıkarmış ve bunlardan yedi tanesi padişah olmuş. Fatih Sultan Mehmet de onlardan biri. Bimarhane, Bimarhane o zaman öyle diyorlarmış buraya. Avrupa'nın ve Asya'nın ilk su sesiyle, ilk müzikle tedavi merkezi Amasya'da. Sabuncuoğlu Şerafettin tam on dört yıl boyunca Fatih Sultan Mehmet döneminde bu hastanede, bu tıp merkezinde başhekimlik yapmış. Bu müzeyi de görmeniz şart. Şimdilik biraz gezdireyim size. Buyurun. Sabuncuoğlu Şerafettin o dönem cerrahi müdahalelerini not almış. Not aldığı gibi bir de üstüne resimler yapmış. Yani resimli Türkçe ilk tıp kitabı bu kitap. Bunun orijinali şu anda Fransa'da Louvre Müzesi'nde sergileniyor. Bir tanesini az önce gördük. Bu da ikinci kitabı. Bu kitapta da bitkisel karışımları not aldığı bir kitap. Özelliği Osmanlı döneminde çok fazla bilhassa yılan sokması varken bunları bir karışımı kendisi panzehir olarak ürettikten sonra önce bir tavukta deniyor. Sonrasında da bir yılana kendini sokturtup e, panzehiri kendinde deniyor. Yani kendini kobay olarak kullanan ilk insan da Şerafettin Bey.
Bu yapıt dönemin hükümdarının eşi Ildus Hanım'a hitaben yapılıyor. Çünkü kendisi kaleyi seyretmeyi çok seviyor ve zaman zaman da gelip burada yerini alıp üstü açık olan bu yapıttan, olduğum yerden muhteşem kale manzarasını seyrediyor.